Sergen Yalçın Beşiktaş birlikteliği çok konuşuluyor yine son dönemde. Örneğin Sergen Yalçın son maç sonrası Şampiyonlar Ligi'nde Trabzon ceza alır almaz bilmem ama onlar hak etti, onlar gitmeli dedi. Futbolculuğunda olduğu gibi teknik adamlığında da çok dobra açıklamalar yapıyor. Saha dışında aslında bildiğimiz Sergen, saha içindeki etkisi ve Beşiktaş'a katkısı ne olabilir? Gelecek yıl bundan daha farklı bir sezon olacak tabii. Kendi hazırladığı takımla yarışın içinde olacak.
Şimdi önemli olan o. Önemli olan o. Yani Sergen'in gittiği takımlara baktığın zaman geldiğini belli etmiş. Beşiktaş dahil. Beşiktaş dahil geldiğini belli etmiş. Bir yerden almış, bir yere getirmiş her takım. Sergen. Kendi takımını kurarsa o zaman kendi kafasındaki oyunu sahaya koyma şansı olacak. Şimdi beni getirdiler bir takımın başına. Hazır bir takım varsa orada ben oyunumu o oyunculara göre kurarım. Kendi kafamdaki oyun şöyle olsa bile bu oyuncularla böyle oynayamıyorum, böyle oynayabilirsem ben böyle oynarım. İnanmadığım oyunu oynarım. Çünkü bunlarla başka türlü oynayamam.
Eldeki malzeme bu.
Evet. Şimdi iyi bir hocadan iyi bir verim almak için onun kendi takımını kurma şeyini bekleyeceksin. Sergen, tekrar söylüyorum, bugüne kadarki çalışmalarıyla iyi bir hoca olduğunu gösterdi. Ama büyük takımı nasıl götürecek henüz ondan tam emin değiliz. Çünkü Beşiktaş'ın başında iyi işler yaptı gerçi ama takım kendi takımı değil. Örnek mesela Burak gibi bir adam var elinde. Burak gibi bir adam varsa oyununu Burak'a göre kurman lazım. Beşiktaş hiçbir maçını Burak gibi oynamadı. Oynayamaz. Neden? Burak'ın en büyük özelliği ne? Golcülüğü. Golü nasıl atıyor Burak genelde? Savunma hattının arkasına atılan toplarla.
Defansın arkasına sarkarak.
Sarkarak. Bu topları kim atıyordu? Selçuk atıyordu. Bu adam çok önemli. Burak'ın oynaması için o topu atacak adam çok önemli. Çünkü savunmanın arkasına atılan topa koşan adama topu timingini saniyenin onda biri şaşırsan adam offside'a düşer. Atak yapıyor çünkü savunmanın arkasına doğru.
Şimdi niye Burak çok ofsayta düşüyor? Türkiye'nin en çok ofsayta düşen adamı diye taraftar olan o takıma olanlar kızıyorlar.
Hedefte hep o oluyor.
Kızacaklar adam Burak değil. Burak'a o topu zamanında atamayan adam. Peki kim var Beşiktaş'ta Burak'a o topu atacak adam? Oğuzhan vardı, gönderdiler. Başka kim var?
Ljajic atabilir.
Ljajic de sakat. O zaman Burak'ın bir başka özelliği daha var. Burak kendi gol atması için savunmanın arkasına topu tam zamanında ofsayta düşmeden atacak adam lazım. O yoksa Burak'ın ikinci özelliği şu. Burak birinci santrfor olarak sağa sola geriye müthiş ataklar yaparak koridor açan bir adam. O koridorlara girecek ikinci santrfor lazım. Beraber oynayacağı.
O boşluğu kullanacak.
O atacak golü. Tabii Sergen'in
Onu da hoca sağlayacak.
takımında şey yoktu. Oğuzhan yoktu ama Sergen'in takımında ikinci santrfor olacak insanlar vardı. Bir Güven, bir de neydi o? Onur.
Umut Nayır.
Umut. Onu gönderdiler.
Şimdi Burak da gitti işte.
Onu gönderdiği anda Umut'u ben anladım ki kafasında bu ikinci santrfor, koridor açan Burak'ı kullanma şeyi de yok. Suçlamıyorum. Çünkü Sergen'in kafasında o futbol yok. Sergen'in kafasında ne futbol olduğunu bilmiyoruz da. Onun için Sergen'e bu senede şans vermek lazım. Sergen'in Erol Bulut'tan farkı şurada. Sergen Beşiktaş camiasının çok sevilen bir adam. Erol Bulut Fenerbahçe için sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Bir de Galatasaray'ı ve Fatih Hoca'yı konuşmak lazım.
Ben Fatih Hoca'nın yerinde
Hı hı.
olsam, derhal tahkim kurulu mudur, kas mıdır, neresiyse şu üstü dizayn edilmiş lig başvurusunu Galatasaray olarak yaptı. Pandemi başladığında, yani Rize maçından evvel, değil mi? Pandemisiz oynanan lig 26. hafta. 26. hafta puan durumunda Galatasaray 50'şer puanlı Trabzon ve Başakşehir'in 53'er puanlı. Trabzon ve Başakşehir'in arkasında 50 puanla 3. Yani birinciliğe, yani Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan girmeye aday, şeyden girmeye de
UEFA Avrupa Ligi konusunda da.
Pandeminin sonunda
Hı hı.
bir Galatasaray 6. UEFA Kupası'na bile giremiyor. Avrupa yolları kapandı. Şimdi bu pandemi bu takımların küme düşmesini etkiliyor da Galatasaray'ın Avrupa gitmesini nasıl etkilemiyor? Allah bir pandemi göndermiş, ligin yalnız aşağısını etkile, yukarıya karışma diye. Fatih Terim değil mi bas bas bağıran bizi pandemi mahvetti diye. İşte federasyonda kararı var. Bu ligi pandemi mahvetti, onun için küme düşmeyi kaldırıyorum diye. Hadi Galatasaray'ın Avrupa'ya gitmesini sağlayamıyorsun. Ama Şampiyonlar Ligi'ne katılsa ne alacaksa Galatasaray o parayı ödeyeceksin arkadaş.
Tabii.
Dolar olarak. UEFA'ya da giderim, FIFA'ya da giderim, İsviçre'ye CAS'a da giderim arkadaş. Fatih Terim ilk defa haklı duruma geldi.
Bugün Akhisarspor'un o yönde bir şeyi vardı, açıklaması vardı. Birinci ligde sadece aşağısı mı pandemiden etkileniyor, yukarısı etkilenmiyor mu? Bizim şansımız vardı. Örneğin çok kritik bir maça pandemiden dolayı yanımızda bulunamayan oyuncularımızdan mahrum çıktı dediler.
Evet.
Şimdi bu örnekler çok artacak.
Tabii. Tabii. Tabii ama en canlı örnek pandemi bizi mahvetti diye her hafta şikayetten Fatih Terim'in eline en büyük silahı verdi Nihat Özdemir. Kabul etti pandeminin bunu etkilediğini. İlan etti ve uyguladı.
Geçmiş.
Ankaragücü'nün hakkı var, Malatya'nın, Kayseri'nin hakkı var da Galatasaray'ın yok mu? Nihat Başkan yok mu Galatasaray'ın?
Evet.
25 milyon taraftarı var Galatasaray'ın bu ülkede. Anladın değil mi ne demek istediğimi? <laughs>
Peki şimdi önümüzdeki süreç kısa bir hazırlık dönemi ve transfer süreci. Türkiye Futbol Federasyonu'nda ayın 4'ünde kulüplerin harcama limitlerini açıklayacak. Nasıl olacak? Bu kadar yanlıştan sonra neler yapılacak? O harcama limitleri nasıl tepkiler görecek? Acaba oralarda ittifaklar olabilecek mi? Bilemiyorum ama o da çok konuşulacak.
Bundan sonra her şey dizayn edilecek. Bundan sonra her şey dizayn edilecek. Buna kimseyi kimseye inandıramaz. Türkiye'nin yeni ve güvenilir bir federasyona ihtiyacı var şu anda. Nihat Özdemir'in meşhur zorlu toplantısı daha unutulmadı.
Meşhur Zorlu toplantısı unutulmadı. O kadar büyük bir potu kırdı, bağışladık. Ama artık bir daha inancını yitiren adamdan başkan olmaz. Ben Nihat Özdemir'e inanıyorum diyen şu Kulüpler Birliği teklif eden onların teklifini kabul etti.
Evet.
El kaldırsın bana. Kulüpler Birliği'ndeki bütün başkanlar, başta Mehmet Sepil olmak üzere el kaldırsınlar. Ben Nihat Özdemir'e inanıyorum diye. Altını da imzalasınlar, bana da göndersinler.
Belki ikna olurum diyorsunuz.
Hayır, elimde belge de tutacağım, elimde de onun için. Yarın neler söyleyeceklerini biliyorum. Utanmadım mı demek için elinde tutacağım onları. Ben Nihat Özdemir'e inanıyorum imzası elimde olacak ki. Yarın bunların hepsi federasyona hakaretten, birbirine hakaretten ceza almış adamlar ya. Para cezası almayan kulüp yönetimi var mı? Niye o cezalar?